Mısır'ın ilk kadın büyükelçisi Mervat Tellavi, Müslüman kardeşlerin kadınlara bakışını anlattı. Halen Ulusal Kadın Konseyi Başkanı olan Tellavi, Müslüman Kardeşler iktidarının kadın haklarını baltaladığını vurguladı. Devrimin en önünde kadınların olduğunu belirten Tellavi, Batı medyasının Mursi'yi deviren halk hareketini darbe olarak göstermesini de eleştirdi.
Mısır'ın ilk kadın büyükelçisi ve eski Sosyal İşler Bakanı Mervat Tellavi, Müslüman Kardeşler rejiminin baskısında ezilen kadını ve kadın haklarını anlattı. Uluslararası Üniversiteli Kadınlar Konferansı'na ülkesindeki karışıklıklar nedeniyle katılamayan Tellavi, Mısır'da kadının durumunu anlatan bir metin yayınladı. Tellavi, Müslüman Kardeşleri sert sözlerle eleştirdi.
Yargı mensuplarının ve üst düzey davetlilerin.
Anayasa taslağını hazırlamakta sadece erkekler görevlendirildi. Parlamentodaki altmış koltukluk kadın kotası kaldırıldı. beş yüz sekiz üyeli İlk Halk Meclisi'nde kadın sayısı sadece dokuz oldu. Mursi'nin yeni anayasasında temel kadın hakları görmezden gelindi. Anayasa Mahkemesi'nin tek kadın üyesi görevden alındı. Kadınların seçilme hakkına son verildi. Müslüman Kardeşler rejimi kadınları dışlanma ve şiddete maruz bıraktı. Bütün bu baskıya karşı milyonlarca kadın ve erkek otuz Haziran'da sokaklara döküldü.
Resignation. They are still celebrating the army's intervention in forcing him to go.
Kadınların sesi devrimin sesi oldu. Halen Ulusal Kadın Konseyi Başkanı olan Tellavi, Batı medyasının Mısır'daki devrimi darbe gibi göstermeye çalışarak gerçekleri çarpıttığını savundu. Tellavi, Batı medyası otuz Haziran ayaklanmasını